E, başlayaraktan meyveye geçiş yapar. E, bakın böyle taneleri çürütür. E, iklim nedeniyle mumyalaşmış meyveler görürsünüz. Yağ kalitenizi çok bozar. Hakikaten de çok kötü şey yapar, bozulur. E, tanelerin sofralık değeri asla olmaz. Peroksit değeriniz çok artar. Çürüyen meyveden yağ alamazsınız. Mumyalaşır, böyle dökülür. Bunların kokusu da çok şey olur. E, antraknozda çiçek döneminde de antraknoza e, şey yapabilirsiniz. Karşınıza çıkabilir. E, oralarda bir enfeksiyon olabilir. Yaprakların üzerinde olabilir. Genç bir yaşlı fark etmiyor. Hepsinde şey yapabilir, gelebilir. E, ve ondan sonra da e, hiç hissetmiyorsunuz. Çekirdek etrafında da yerleşir. E, bitkinin daha doğrusu tohumun içerisinde etrafında e, yerleştikten sonra da içeriden çürüklük yapar. Özellikle yeşil zeytin yapacak arkadaşların e, fire miktarlarını yüzde otuza çıkarır. Şu görmüş olduğunuz kahverengi kahverengi lekelerdir. E, şuradaki kahverengi lekeler, bunlar antraknoz e, hastalığının işaretidir. Mumyalaşır direkt, e, iç çürüklüğünde böyle yapar. Bunlar mesela çürümüş artık. İyi yaşa. E, hem yeşilde hem siyah zeytinde bunları yapar. E, ve gördüğünüz gibi yağı bu şekilde olur. Bu yağ kokar. Çok ciddi kokar. E, şey yapamazsınız. E, fasulyede de görüyorsunuz zaten bunu. Baklada, fasulyede de gördüğünüz bir şey. E, burada da yine e, tanenin üzerinde yuvarlak yuvarlak yapmış. E, don zararı, güneş yanıklığı gibi e, şeyler de bunun benzer e, görselleridir. O yüzden de e, hastalık e, daha henüz gelmeden mücadele etmeniz lazım. Onda da zaten kışın en soğuk zamanı kükürt atıyoruz. E, bir de bakırlı e, şeyler, preparatlar kullanıyoruz. Onun haricinde ağaçları doğru yapmanız lazım. Kültürel önlemler aynı. Budamada yaptığımız işlemlerin hepsi e, budama, sulama, gübrelemede söylediğimiz kültürel önlemler aynı. O yüzden de hastalıkla mücadelede e, kükürt ve bakır harici herhangi bir şey zaten kullanamıyoruz. Ama bunun tarihleri önemli. Fitofitora e, hani ö, bulmak lazım. Ben onu daha önce de size bir başka derste de söylemiştim. Çok karşınıza çıkan e, şeyler değil, e, hastalıklar değil. E, o yüzden de e, bazen e, ciddi bir şekilde karşınıza çıkıyor. E, ama e, ben mesela son e, yıllarda hiç bu hastalıktan görmedim. Ur yapıyor bunlar. E, o yüzden de e, göremezsiniz, görmüyoruz e, ama e, böyle bir şey var, böyle bir hastalık var. E, Roselina kök çürüklüğü e, az önceki kök çürüklüğünde aynı et, şey aynı etkileri görüyorsunuz, belirtileri görüyorsunuz. Yine mücadelesi suyu topraktan uzaklaştıracaksınız. Katran bulabilirsiniz, katran süreceksiniz köklere, yara yerlerine. Ama çok öyle şey yok. Diplomada çürüklüğü yine aynı hastalık. Ardıç kansları sürüyoruz. Ee, onun haricinde bu çürüklüklerde de çok bir şey yapmıyoruz zaten. Hani çok karşınıza çıkmıyor. Ee, Xylella e, İtalya'yı kasıp kavuran hastalık. E, Türkiye'de henüz e, daha rapor edilmedi. Araştırıyorlar ama bu bademlerdeki e, şey e, hastalık bize de geçiş yaptı. E, ve e, yine bu hastalığı siz e, şeylerde e, o bölgede e, görebiliyorsunuz ama yavaş bir e, geçiş söz konusu. E, çok öyle hızlı geçişi e, yok. E, yavaş yavaş şey yapıyor ama geldiğinde de çok ciddi e, ağaçlarda zarar e, yapıyor söz konusu. E, bu yüzden de Avrupa Birliği şu an bununla mücadele etmeye çalışıyor. Sorusu olan var mı? Evet.